Ah! Lan yanlışlıkla ışınlandım lan. Lan öldüm lan. Bitirdik. Çok hızlı bitirdik oyunu. Acayip aşırı hızlı bitirdik oyunu. Selamlar sevgili dostlar, ben Mustafa. Bugün yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün Dynamike oynayacağız ve soygun modunda oynayacağız. Dynamike. Dinamit. Yani işte. Dinamit oynayacağız. Soygun modunda oynayacağız. Bayağıdır soygun modu oynamıyorum. Dedim ki neden oynamayayım ki? Bakalım bizi neler bekliyor. Evet, videoya geçmeden önce bize destek olmak için kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Unutmayın ki yorumlarınızı tek tek okuyup kalpler atıyoruz. Haberiniz olsun. O zaman hadi ilk maçımıza geçelim. Evet, ilk maçımıza geldik. Işığımın birazcık kötü olduğunu fark edip hemen hemen düzelttim. Girişteki ışık için kusura bakmayınız. Adamın otuz hamle ilerisini gördüm resmen ya da. Savunma yapmamız lazım biraz. Tamam, güzel. Şimdi. Kardeşim sen burayı savunursan ben oraya vurmaya gidiyorum. Görüşürüz. Aa! Lan yanlışlıkla ışınlandım lan. Lan öldüm lan. Gel oraya bakmıyordum ya. Yanlışlıkla ışınlanır mı bir insan? Yanlışlıkla ışınlandım resmen ya. altmış bire kırk sekiz. Biz daha öndeyiz. O yüzden gidiyorum. Ay, space'e bastım yanlışlıkla. Sen bir öl. Nasıl da tahmin ettim nerede olduğunu. Niye duruyorsun oğlum? Sabit duruyor. Ho ho! Son bombayı da attım. Ne kadar odaklandım yalnız ya. Evet, ilk maçımızı yıldız oyuncu olarak tamamladık. Hemen ikinci maçımıza geçelim. Evet, ikinci maçımıza geldik. Boğumuz ve adını unuttum lan. Oğlum adını unuttum lan. Neyse. Şey. Şey bir dilimin ucunda ya. Tamam, o bana geliyor. Abi gelmeden vurabildiğim kadarını vurayım. İyi, yüzde altmış bire kadar indirdik. O bana hasar vurmuyor yavrum. Niye bunu buraya attı? Oo. Carl. Carl ne yapıyorsun bebeğim?
Oğlum adam yürümedi ya. Şu adam A F K duruyor ya. Resmen üçe iki oynuyoruz oyunu. Ben gidiyorum, görüşürüz. Hadi görüşürüz, ben gidiyorum. Hasar vereceğim. Sizin gideceğiniz yok. Biriniz A F K duruyorsunuz zaten. Vurabildiğim kadar vurayım bari. İyi, yüzde otuz sekize indirdik. Ulti stackleyeceğim, gideceğim ulti atacağım. Başka yapacak bir şey yok. Şu adam A F K bağlantı sıkıntısı yaşıyor herhalde. Oo, kırk dört canım kaldı. Tamam. Tamam tamam. Patlattık orayı. Vur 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 vur. Vur kardeşim vur. Ulan bir tane daha vurabilseydim ha. Oh iyi. İyi iyi iyi. Güzel. İkinci maçımızda böylelikle kazanıyoruz. Hemen üçüncü maçımıza geçelim. Neydi lan şu karakterin adı? Evet, üçüncü maçımıza geldik. Yanımızda bir adet Amber ve bir adet El Primo var. Deminki karakterin adı da Emz'di. Hatırlayamadım, açtım baktım. Biz üç kişi gidiyoruz, siz iki kişi gidiyorsunuz. Bence biz daha hızlı bitiririz. Bence biz daha hızlı bitiririz. Biriniz de geri döndü. Bitirdik. Bitirdik. Çok hızlı bitirdik oyunu. Acayip aşırı hızlı bitirdik oyunu. Bitti ki oyun. <laughs> Oğlum çok hızlı bitti lan. Adamlar bize gitti, biz adamlara gittik ama biz daha çok vurduk. Güzeldi. Güzeldi. Üçüncü maçımızda kazandık. Hemen dördüncü maçımıza geçelim. Evet, dördüncü maçımıza geldik. Ee, hayır hayır hayır, güçlü vuruş istemiyor. Sen deminki Amber mısın? O ne kadar vurdun lan sen öyle? İlla ki düşeceksiniz. İlla ki basacaksınız. Bastınız. O kadar vursanız da, her ne kadar her ne kadar gidip gidip vursanız da kardeşim, bu maç burada biter. Ya görüşürüz. O zaman dördüncü maçımızı böyle hızlıca, hızlıca bitirmişken hemen beşinci maçımıza geçelim. Evet, beşinci ve son maçımıza geldik. Barley olması güzel, Edgar olması kötü. İki kişi kaldılar. Poco tutuyor orayı. Barley ile ben alırız burayı. Onlar bizden daha az şey yapıyor. Çünkü bizim şeyimiz var. Ee, hani Barley atınca vuruyor. Sonra bir de zehri vuruyor Barley'nin.
Vur oğlum vur. Vur oğlum hadi oğlum. Hadi oğlum. yüzde on altı. Döndüremezler bu maçı ya. Döndürürler mi ki? Döndüremezler. Yani inşallah döndüremezler. Senden bir ulti steklesem nasıl olur? Ah ölmedi. Neyse. <laughs> Beşinci maçımızda böylelikle sonlandırmış olduk. Evet, arada bir tane görev tamamladığımız için bir tane de kutu gelmiş. Videoyu sonlandırmadan hemen o kutuyu da açayım. Bakalım ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmayacak gibi duruyor. Evet, hiçbir şey çıkmadı. Olsun, bu da bir şey. Evet, dördüncü sezonumuzun bitmesine altı gün kalmış. Ben ee, çok fazla görevim var. Geçenlerde bir videoda yapacağım demiştim ama yapamadım. Fırsatım olmadı pek. Ee, akşam falan bir canlı yayın açıp görevlerimi yapsak acaba? Yani tabii ki isterseniz bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoyu sonlandırırken tabii ki bize destek olmak için kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve yorum yapabilirsiniz. Unutmayın ki yorumlarınızı tek tek okuyup kalpler atıp cevaplar veriyoruz. Haberiniz olsun. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın. Hoşça kalın.